Selamünaleyküm arkadaşlar. Saatten önce evin giriş sigortası atıp duruyor. Bunu nasıl değiştiririz onu göstereceğiz size şimdi. Öncelikle üst kapağımızı açıyoruz. Daha sonra sigortamız kapalı vaziyette. Elektrik hangisi bakıyoruz. Elektrik taraf. Elektrik olmayan taraftan kabloyu söküyoruz. Saate dönüş kablosunu. Bu işlemi yaparken arkadaşlar mühür varsa izinsiz kesinlikle kırmıyoruz.
Ceyran var orada değil mi?
Tabi.
Çıkar sigortayı al gel, gel. Sigortayı çıkar gel. Oradan diye çıkıyorlar. Asılıyor aşağı. Ha. Dikkat et de.
Aa, şu bozuk sigortanın.
Yok orada burada. Şeyi çalıştırmadı ya. Hadi aşağı gider aşağı.
Dur onu indireceğim. Önce tırnağını bir takayım. Sigortayı yerine monte ettik. Şimdi saate dönüş kablosunu da takıyoruz. Bunun gibi bilgilendirme ve ustalık videolarının yüzlercesini YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saygılar. Evet, bunu açtım. Ten, tenekesini ver gari.
Ederim. Ederim biraz, demez de.
Hı? Bir bakalım nasıl denk gelecek.
Sigorta yeri ha,
Sigorta yeri çok.
ha?
Aşağıya da takabiliriz. İşlem tamam.